Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dünya Şampiyonası'nda mükemmel ilerliyor Türkiye. Şimdi bu sene Sürmeler maçı var. Aşçı Çağırır, bu sene Çakıroğlu ve Hatice Akbaş ile birlikte 3'te 3, 5 finalde 3'te 3. Şimdi 4. final bu sene Sürmeler'de bundan da şüphemiz yok herhalde. <laughs> Hadi maça geçelim. Rakip Kanadalı, 4 santim hiçbir şey. 21 yaşında. Biraz geriye yaslandık biraz çok izleyelim. Box izleyelim biraz. Yani bunu her zaman söylerim. Bu sana sürme neydi? 100 yılda gelen yeteneklerden biri. Kadın boksunda böyle bir yetenek daha önce bir iki kere rastlanmıştır. Kaldi Tyler'dan sonra bence en iyisi şu an avatörde çift olimpiyatla birlikte profesyonel geçerse eğer çift olimpiyat şampiyonluğuyla birlikte profesyonel geçerse profesyonel de mükemmel işlere başarı imza atacağını düşünüyorum. Sonucu böyle uzatıyor ki ya. Hı -hı -hı.

O, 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 o. Iki, bu Sanchez çocuk kız uzaktan yumruk atıyor bu Sanchez bir iki savunma yapın. Kontra çakarsa buna. Biz yine nokta atamazlar. Hayır. O o o. Çal, çal. Vuruş yapabileceği de vuruş yapmıyor. Çok rahat taktiği Zorlamıyor şimdi. Şimdiye kadar zaten sadece yarı final maçında Galib yani filan maçında üç şampiyon dövüşmüş. Çok rahat galibiyetler. <laughs> <çok>, <laughs> Çok rahat from Ya dur oğlum ya. Çok. Bu sana sürmeler gibi böyle rahat şekilde güçlü kombine vuruş yapan kadın boksör çok az. Yani... Elit genetik dediğin şey ve bunu çalışma ile birlikte bu seviyeye getirmek mükemmel bir şey. Çok... Biraz vuruşlarını attırsın, maçı bıraktırır bile bence.

ona <laughs> he, ona 8 4 3 4 hakem ona 8 veriyor. Bir hakem ona 9 veriyor. Kırmızı hakem. Yani ona 8 veriyor. Sonuç. Of, şuraya bak. Abi. Ona 8. Yani 2 round'u kaybetse bile maç berabere bitiyor yani. Çok rahat bir galibiyet ama öyle 2 round'da kaybedeceğini düşünmüyorum. Ya bu da dördüncü altın yolda yani. Dördüncü altın geliyor. Dördüncü altın maalesef. Beş finalden dört altın. Garanti diyorlar. var. Evet. Bir o tarafa o. Bir o taraf çevirip bir tarafa çevirip Kanada <laughs> Alvarez'in yaptığı savunmaların aynısı değil mi? Kadın versiyonu değil mi? Vuruşlar da çapraz vuruş. Yani çok benzetiyorum ikisini. 哦。我我。 Yani bu sene hiç yorulmamıştır kadın. <laughs> Kanadalı koşmaktan yani geri savunma yapmaktan, geri kaçmaktan daha çok yorulmuştur yani. <laughs> Yine saydı. Yani birinci bile bıraktırabileceği bir rakip ama Dünya Şampiyonası finali kendi taraftan önündesin. Biraz seyir bir şeyler izletmen lazım yani. Biraz boksunu lazım. lazım yani. to <laughs> go <laughs> <kası>, vuruş yapmam diyor. <laughs> Good Ben fark etti nasıl sonda kombinasyon yapıyor. 2. jant bitti İkinci jant da 8 acaba kaç hakkı bunu onun tahmin ediyorum

finish the style there, that's what she's all about. She'll be looking for the stoppage. The first three fights ended inside the distance. RSC round one. How common that's another to remember the second three corner. Command the five seven seconds into round three. Then RSC round three in her third contest taking the distance by Jan Chimsawana Beg retired

<laughs> Şimdi ben de büyüyünce boksör olacağım diyodur. Of. o oh, oh. oh, oh, var ya, böyle düşer yere. Görüşürken de tez filmlere Of. Kask olmasa yüzde yüz yatar mı Bitti maç. Dünya şampiyonu tek yarı finali şu an buluştu. kaldı. Bunu da orta hakem kararıyla bitirdik. Üstüne <laughs> Şu şuna bak şuna bak Şu ürüne baksana Çok Çok net Ya buradan Çok <laughs> Çok yönetemiyor Ya buradan Çok Kavası kurmayacak mı? <laughs> 3 gün o başını bir hafta boyunca başını böyle böyle çevirir. Üç gün başını böyle çeviremez. Evet bu sene Süleyman tekrardan 2009'da olduğu gibi 2022'de de kadınlar büyük kadınlar dünya yaşandığını. 2009 66 kilo 69 kilo olmuştu. Şimdi 66 kilo. Sikletler değişti 2022 için. Hatta 2021'in sonunda değişti, sporcu sağlığı için. O da 66 kiloya düşmüş. Hadi sonucu bekleyelim. Ağabeyim. Ağabeyim. Cool, Amatördeki başarıları yani say say bitmez mükemmel başarılar olimpiyat şampiyonluğu ülkenin Türkiye'nin ilk bokstaki olimpiyat şampiyonluğu evet 5'te 4 kaldı son finalimiz finalimiz 5'te 5 için çok az kaldı yani evet. Bir daha böyle başarı yakalanır bilmiyorum ama 5'te 5 olursa eğer 5 finalde 5 altın 7 madalya mükemmel bir başarı. Tüm kadın boks mil takımını tebrik ediyorum. Cidden tüm ekibi, çalışanları tüm ekip emek veren herkese teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.